Arkadaşlar sizinle birlikte bugün e, listeyi tanıtacağım. Kafeste yanında az önce çektim. E, şimdi listem kuş, yavru, erkek, dört aylık mı? üç aylık alacağız arkadaşlar. E, fikrimi değiştirdim. yüz litrelik o yedi olmuş gibi. yüz litrelik suluk alacağız. E, yavru. E, dişinin böyle şeyleri burnu mor oluyor. Erkeğin ise mavi oluyor. Mineral taşı şeyle yarıyor. Hem e, kuşun iyi yutmasına, yemine, hem de gaga ve ayağın törpülemesi şeyine, tırnağın törpülenmesine ve daha çok uzamıyor ayak hemen hemen. E, vitamini var zaten bende. Gösteririm. E, oyuncak bir tane, salıngaç, salıngaç arkadaşlar. Kafes. E, kafesi biliyor musunuz? Zaten bilirsiniz. Tasma. Tasmayı bilenler aramızda yoktur belki arkadaşlar. E, bu tasma e, gidişimiz bugün gidiyoruz. Yasak bitti. Şu an kalbim öyle atıyor ki ya. Ben her şeyi size göstereceğim gittiğimizde falan filan arkadaşlar. Tasma e, dışarıda uçurabiliriz onu. Ama yani karga marga olursa <laughs> karga marga olursa korkuyorum arkadaşlar ya. Bayağı yaklaştırdım yalnız kamerayı. Hop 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 oynuyorum. Şimdi arkadaşlar nasıl desem, ben listeyi yazdım. Gittiğimizde böyle bir benim canlı dersim bittiğinde <laughs> saat sabah. Ali biliyorsunuz zaten, arkadaşım Ali. O Ali de şey, Ali'nin de canlı dersi var. Onu belki birlikte çağırıp gideriz. Abi çok heyecanlıyım ya. Ben de size böyle ben o kadar video izledim ki profesyonel oldum resmen. Ben gittiğimde gösteririm arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.